Bilal kendiniz çektiniz kendiniz Kamerayı kapatın çekti. tamam mı? Tamam affettim. Tamam affettim. Yaklaş yaklaş yaklaş. Affettim ben. Gerçekten ya. hani affetmek uğruna da olsa uğruna... Affettim de lan! ben çektim yeter ya! Nasıl yeter ya? Nasıl yeter ya? Allah Allah! La oğlum bir şey yok mu ya? Var var gel! La bir şey yok mu ya? Var var ben varım gel! Gel! Bak çocuk seni var çok feci yaparım gel, ha! Gel gel! Gelsene bir! Gel! Gel gel! <laughs> ya ben yoruldum sizden ya! Vallahi yoruldum ben sizden ya! Yoruldum ben sizden ya! Ben de senden yoruldum! Gerçekten yoruldum ben senden ya! Ben